Arkadaşlar şu anda benim yeni bulduğum bir model var. Annem aklıma her yan yani. Ben dikmek zorunda iki dakika kalıyorum.
Üzgünüm, benim tuvalete gitmem gerek.
Ben de hemen bitsin diye bir model yaptım.
Benim tuvalete gitmem gerek. Üzgünüm.
Evet, o geçtiği kişi de benim kardeşim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu çok da tehlikeli değil. Çünkü bağlamayı bilenlere diyorum. Bağlamak zorunda kalmıyorum. O yüzden de çok mutluyum. Şu anda çok mutlu kişi. Yani siz de annenizden izin alıp bir şeyleri dikmek zorunda kalırsanız, yani bu böyle yapın benim yaptığım gibi. O zaman anneniz kızım çok da kızmaz yani. O kadar. Size bir şey diyeyim mi?
Hmm.
O kadar da zor değil bu şey.
Anne bu boş mu ya? Artık elime doktor. Ne?
Yani o kadar da güzel bir şey ki şu anda yaptım. En güzel şey.
Bitmiş ya. Ben bitmiş sanıyordum.
Yani arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çok güzel bir şey. Yani ben büyüyünce sanatçı olasım var. Belki de olurum.
Benim de.
Çünkü güzel şeyler buluyorum. Ya da bilim adamı olurum. Her şey olmak istiyorum. <laughs> Siz ne olmak istiyorsunuz? Hmm, bilmem. Siz ne istiyorsunuz? İsteyin yani. O kadar da şey değil. Zor değil. Yani seçmek. Büyümek, büyüyünce. Aklımda bir sürü soru olabilir. Ama olacak arkadaşlar. Yani siz saçma sapan video izliyorsunuz ya. İşte onlarla akıl zeka olmuyor işte. Siz en iyisi ders yapın.
Evet, bir de ben izledim.
Ders. Sus. Sus. Size bir şey değil mi? Ama en çok güzel şey ne biliyor musunuz? Okuma.
Evet.
Hayatın güzelleşiyor.
Evet.
Güzel şeyler yapabiliyorsun.
Hmm.
Okuma yaparsan zekan çalışıyor. Zekan.
Balık yersen çok zekan.
Evet, balık da